<laughs> Ragini'yi nereye götürdüler? Kim bunlar? Neden? Neden Ragini'yi götürdüler? Hiçbir şey anlayamıyorum. Annemle babama ne söyleyeceğim? Eğer Ragini'yi bulamazsak... Ragini...
Swara. Swara, sakin ol.
Ragini...
Sakin ol, sakin ol. Ragini'ye bir şey olmayacak. Ben de arkadaşıyım. Onu birlikte arayacağız. Onu bulmak için ne gerekirse yapacağım. Söz veriyorum. Güven bana.
Sen güvenilecek biri değilsin Lakshya. Değilsin.
Alo.
Arkadaşınız Ragini'yi mi arıyorsunuz?
Kimsin sen? Ragini nerede?
Ragini, hoparlörü aç.
Ragini'nin fazla zamanı kalmadı.
Kimsin sen?
Yanlış soru Bay Lakshya. Yanlış soru. Asıl soru Ragini'yi nasıl kurtarabileceğiniz sorusu olacaktı. Tabii kurtarmak istiyorsanız.
Evet, evet.
Belki onu umursamıyorsunuzdur. Çünkü Ragini'yi sevmiyorsan...
Kes saçmalamayı. Ne istediğini söyle. İstediğini veririm. Ama Ragini'ye bir şey olmamalı.
Yeterince konuştum. Ben daha bitirmemiştim. Şu Ragini'yi sevmediğin söylentileri nedir peki? Asıl yanındaki kızı seviyormuşsun. Şaşırmana hiç gerek yok. Her şeyi biliyorum. Şimdi beni iyi dinleyeceksin. Ragini'yi sağ salim kurtarmak istiyorsan Swara'ya aşkını kabul ettireceksin.
Sen ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum. Öyle düşünüyorsan tamam. Ragini'yi unut.
Hayır.
Hayır.
Güzel, işte böyle. Bay Lakshya tam bir saatiniz var. Eğer bir saat içinde Swara aşkını kabul etmezse... O zaman Ragini...
Alo.
Saat 11. Sadece bir saatin var. Yani 60 dakika. Yani 3600 saniye. Ay aksi. Geriye tam olarak 3559 kaldı. Yo 58, hatta 57, 56, 55. Tik, tak, tik, tak, tik.
Alo, alo.
Ne oluyor? Nedir bu olanlar?
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Ne yapıyorsunuz? Zaman çok değerli. Ziyan etmeyin. Lakshya. Hadi ya. Eğer o kızı dediğin gibi gerçekten seviyorsan ona aşkını itiraf et artık. Ve Swara, senin derdin ne? Gerçek aşktan daha iyi bir doğum günü hediyesi olamaz, öyle değil mi? Hemen arabaya binin. Sağa döndükten sonra bir bahçe göreceksiniz. Orada sizin için bir ayarlama yaptım. Madem gizli gizli buluştunuz, bari tadını çıkartın. Sadece bir saatiniz var. Saat 12'de yine telefon edeceğim. Ve Swara'nın Lakshiya'ya seni seviyorum dediğini duyacağım. Yürekten. Ayrıca ailenizi ya da polisi arama hatasında bulunmayın. Yoksa... Umarım anlamışsınızdır.
Bunu neden yapıyorsun?
Kendi sebeplerim var ve bunları sana söylemeye gerekli bulmuyorum. Sadece bunu yapmamın bir sebebi olduğunu bil yeter. Hepsi yaptıklarınızın bir sonucu. Bay Lakshya. Düşünerek hiç zaman harcama. Yoksa
Peki, tamam. Çabuk Swara. Zamanımız yok. Zamanımız yok dedim Swara. Gidip ne olduğuna bakalım. Hadi. Ne? Swara hadi.
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Ben nereden bileyim? Aramasını beklemeliyiz.
Öyle mi? Beklemeli miyiz?
Ne? Ne dedin sen? Ne demek istiyorsun? Aklından geçenleri açıkça söylesene.
Ragini hariç bu planı sadece sen biliyordun. Ragini hariç sadece sen aşkını kabul etmemi istiyorsun. Bu kaçırma olayı tamamen numara, öyle değil mi? Bunu sen yaptın Lakshya.
Swara, kapa çeneni.
Neden susacakmışım?
Swara!
Sen...
Söylesene, ben Ragini'yi neden kaçırtayım? Bayan Swara Bose. O benim de arkadaşım. Daha önce onu hiç umursamıyordum. Ama bugün en az senin kadar değerli biri benim için.
Demek aslında Swara Laksha'dan nefret ediyor ha?
Nasıl bu kadar yanlış anlıyorsun? Senin için o kadar kötü biri miyim ben?
Evet. Çünkü birinin bir ya da 100 kere kaçırması fark etmez. Daha önce de intikam almak için beni kaçırmıştın. Değil mi Lakshya?
Evet, yaptım. Ama sana şunu açıkça söyleyeyim Swara. Evet. Seni çok seviyorum. Ama biz asla birlikte olamayız. Çünkü babama söz verdim. O ne derse onu yapacağım. Ve o seni asla kabul etmez. Sen bu evliliği kabul etsen bile bir şey değişmez. Bugün de aynı şeyi söyleyecektim. Ama bunlar oldu. Şu saçmalığı kesip Ragini'yi düşünmemiz gerekiyor. Şu anda Ragini daha önemli. O adam bizi aradığında beni sevdiğini söyle. Ragini için yalan söyleyebilirsin. Lütfen yap. Kaçırmışmışım.
O Lakshya. Ne kadar da sinsisiniz. Oysa ki Swara'dan seni sevdiğini söylemesini istemiştim ben. Nefret ettiğini değil. Evet. Şu anda sizi görebiliyorum ve konuştuklarınızı duyuyorum.